Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir indie korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız korku oyunun ismi The Radio Tower. Oyunumuzun konusu şehrin dışında büyük bir radyo kulesi bozulmuş ve biz de radyo kulesini tamir etmesi için çağrılan bir teknisyeniz. Metrelerce yükseğe tırmanıp radyo kulesini tamir edeceğiz. Fakat radyo kulesini tamir ederken beklenmedik paranormal olaylar yaşayacağız. Dilerseniz fazla laf uzatmadan radyo kulesinde yaşayacağımız bu maceraya başlayalım. Evet, karşınızda The Radio Tower. Hadi başlayalım. Oo, sinematik var ha.
Hey, Johnny, Johnny. Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible.
Don't worry, boss, you're paying me triple the usual, so I'll be quick.
<laughs> That's the spirit. Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so lay low, right?
Hey everyone, this is Manly Badass.
Gidiyoruz. Wow. Oğlum bu çok uzun değil mi bu kule? Hadi gidelim. Aa, karga! Karga! Kargalar kötü haberci miydi? Neydi ya? Kemerimi taktım. Ha kedi. Oğlum kedi var lan oyunda. Merhaba kedi. Kedi, ben kuleye çıkacağım. Beni bekle burada, tamam mı? Aşağı inince seni sahipleneceğim. Çıkıyorum, kuleye çıkmaya hazırlanıyorum. Dışarıda düğün var. Davula vuruyor davulcu. Vur davulcu davula. Sağdan bir ses geldi gibi ama. Aldım. Açtım. Bunu geri buraya koydum. Radyo kulesine tırmanıyorum. Oğlum bu işler gerçekte iyi para kazandırıyor mu acaba ya? Hep bunu merak etmişimdir mesela. Bunu söktüm. Hayır hayır hayır, düşündüğüm şey olmasın ne olur. Hayır. Sahiplenecektim ben seni. Özür dilerim kedi. Özür dilerim. Yani oradaydı ama buraya nasıl geldi bu kedi? Şu an çok modum moralim bozuldu ya. Ben bunları sökmek için yollandım ama ya. Allah kahretsin ya. Gördüm kediye çarptı ya. Al. Ya kedi tuttuk, kedinin kafasına radyo şey. Pis karga senin yüzünden oldu. Dedim kargalar kötü haberciydi diye ya. Ama kedinin kafaya şey düşürdük ya. Bütün modum moralim yok oldu şu an. Böcek. Benim çok tepkisiz olmam hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok korkutan şey kedinin kafasına bir şey düştü, hiç üzülmem oldu benim. Ya o niye öyle oldu ya?
Gel. Gittik. Aç burayı da. Ya madem... Ne oldu lan? Ne oluyor? Vallahi kediye yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu abi. Allah çarpsın yanlışlıkla oldu. Allah çarpsın ya. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Sök sök. Sök. Geliyor. Kafasına düşürdüm. Sök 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 sök. Geliyor ama geliyor ama geliyor bu. En azından bir şansımız var. Ben kediyi şey yapacağım şimdi. Bir daha onu düşürmeyeceğim. Aa, nereden başladım ben? Buradan. Aa, tam burada başladım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş. Koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Oğlum full koşsam mı acaba? Niye olmuyor ki bu? Düş düş. Düş. Oğlum çok zor lan. Canavar git. Gelme. Gel. O, yaklaştım. Hadi. Düş düş düş. Hadi. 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 Oğlum çabuk. Aa! Elektrik var orada. Gelmiyor mu? Gelmiyor. Oh. Bir daha deneyip kediyi kurtaramıyorum. Lanet olsun. Baştan başlasaydım daha mutlu olurdum. Ne oldu buraya? Bu ne? Önce iş güvenliği mi? Ne lan bu? Firmamız uyarıyor. Arkanıza canavar koşarsa şey yap. Oğlum şehir yanıyor. Döndüreren süper kahraman Serpens iş başında şehri kurtaracak. Şehri nasıl kurtaracağım lan ben? Radyo kulesi tamircisi değil miyim? Bu ne? Efendim? Niye? He. Duydum abi. Abi aşağıdan da yaratık geliyor ya, biliyor musun? Şirkete haber ver. Kaçayım mı? Şirkete haber veriyorum. Şirket. Ha, şirket kurtarmaya geliyor. Bir dakika, o kurtarma uçağı değil ki.
Oh shit. Hep çok yanlış kararlar veriyorum. Kedi yanına geldim.
Thanks to the sacrifice of a brave worker fixing the only radio tower connecting Crimsonpine City, the company could act quickly and take care of the issue cleanly.
Allah kahretsin ya.
Now we are continuing with the usual process.
Şimdi diğer sona gideceğiz ve kediyi hayatta tutacağım. İzle gör. Bu kez hayatta kalacaksın küçük dostum. Bu kez hayatta kalacaksın. İşimin bir kısmını yapmayacağım. Dın dırırın. Serpens iş başında. Kedi hayatta tutacak. O yüzden şuradakini devirmeyecek. Bunu devirmezsek bir şey olmaz. Bunu devirmem. O zaman kedi onu devirirsem kedi şey yapar mı? Hiç bilmiyorum. Sol taraftaki yeri devirmeyelim ya. Şeyden kaçarken mecbur devireceğim ama. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi bunu da devirmeyeceğim. Kediye bir şey olmasını istemiyorum çünkü. Yaratık gelse kadar devirmeyeyim. Yaratık gelince yaratığa çarpıyor zaten. Bunu devirmeli miyim ya? Bunu da devirmeyeyim. Kediye bir şey olmasını istemiyorum. Şimdi mi geliyordu lan yaratık? Şimdi geliyor. Koş koş koş. Koş. Koş Serpens koş. Koş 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 koş. Bam. Dur dur, kafasına düşürdüm. Tamam. Tamam. Çok korktum. Geliyor, hala geliyor, hala geliyor. Galiba yine öleceğim ya. Düş düş. Kratos gibi düşüyorum her seferinde. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi.
Hadi Serpens, hadi Serpens. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hadi oğlum. Hadi sene. Oo. Hayır hayır. Hadi hadi. Hadi. Hadi hayır. Huh. Ucundan kurtuldum ha. Bana dokunacaktı. Beni kokladı. Buraya çarpılsam ne olur acaba da. Neyse ya, denemeyeyim onu. Aynen aynen. Önce iş güvenliği. Neyse, kedi hayatta. Bu da bir şey. Şimdi şehri yalnız bırakıp kendimi kurtaracağım. Çünkü şehir yanıyor. Bu saatten sonra poposunu kurtaran kaptan. Ben Kaptan Serpens. Sadece kendi popomu kurtarırım. Alo. Biliyorum abi. Olur öyle şeyler. Tabi tabi. Aynen. Duyuyorum duyuyorum. Evet abi. Boom. Ben gidiyorum.
6 months after the virus started spreading, today, humanity's last hope
Aa, virüsmüş bu.
has fallen. The vaccine research has completely halted.
Radyodan dinliyorum tek başıma.
Close to your loved ones and peacefully.
Teknisyen Serpens üzgün.
This is all from me today. And remember, stay strong and lay low.
Kedim nerede? Kediyi kurtardım ben. Kediyi alaydım bari. Yalnız kalmasaydım burada. Neyse, güzel oyundu. Güzel yapmışlar. Ellerine sağlık herkes. O zaman. Evet Crew, bugünkü indie korku oyunu videomuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarzdaki indie korku oyunu videolarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamı istediğiniz başka indie korku oyunları varsa belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek bu tarzdaki indie korku oyunu videolarına kadar Crew. Esen kalın.